Dünyanın en güçlü orduları listesi yeni yılda güncellendi. Amerika Birleşik Devletleri Global Firepower askeri istatistik sitesinin yaptığı sıralamada Kazakistan ordusu 57. sırada yer aldı. Listeye göre Kazakistan ordusu Orta Asya'nın en güçlü ordusu oldu.
Dünyanın en güçlü orduları belli oldu. ABD'li Global Firepower askeri istatistik sitesine göre Kazakistan listede 58. sıradan 57. sıraya yükseldi. Kazakistan'ın 2024'teki askeri bütçesinin 1,3 trilyon tenge, yani yaklaşık 2 milyar 448 milyon Amerikan doları olduğu açıklandı. Kazakistan Maliye Bakanlığı 2020 yılından bu yana savunma harcamalarında kademeli bir artış sağlandığını bildirdi. 145 dünya gücünün yer aldığı listede Özbekistan 58. Türkmenistan 77. Kırgızistan 105. Tacikistan ise 108. sırada yer alıyor. Listenin oluşumunda askeri birlik sayısı, mali durum, lojistik, coğrafi konum gibi yaklaşık 60 farklı gösterge değerlendiriliyor.